Merhaba, Tuticelli kanalındasınız. Bu kanal benim, ben yönetiyorum. Hoş geldiniz kanalıma. Ee, bugün ben size örgüden, dikişten ya da başka bir şeyden bahsetmeyeceğim. Bugün size şarkı söylemek istiyorum. Ee, evet, <laughs> öyle de bir yeteneğim var. Bugün şarkı söylemek istiyorum. Ee, içimden öyle geldi. Öyle yapmak istiyorum. Seçtiğim şarkı Malatya yöresinden, türkü Malatya yöresinden. Ben aslında Karadenizliyim. Karadeniz ezgilerini, türkülerini güzel söylerim. Ama Malatya yöresinden bir türkü söylemek istiyorum. Bu türküyü benim e, çevrem ve arkadaşlarım çok e, seviyorlar benden dinlemeyi. O yüzden ben de size bunu söylemek istedim. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, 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 ley, diley, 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 ley, diley, diley, ley. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, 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 ley, diley, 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 ley, diley, diley, ley. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, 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 Ley, diley, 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 ley, diley, diley, ley. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, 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 ley, diley, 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 ley, diley, diley, ley.